Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni köpek balığı arkadaşımızla birlikte yeni akvaryum hapishaneleri açtık. Şimdi arkadaşlar bu hapishanelerin içine yakaladığımız herkesi doğruca içine cumburlop atacağız. İlk önce harika kanatlardan başlayacağız arkadaşlar. Hadi köpek balığı, tek tek atma şerefi sana ait. Hey, beni ısıracaksın ya, dikkatli ol. Arkadaşlar gerçekten harika bir görüntü oluştu. Ve suyun altında nefes alabilmeleri için bir yandan da bir pompa geliştirdim arkadaşlar. Bakın bu pompayı suyun içine sokuyoruz, tamam mı? Ucunu soktuk ya. Bakın arkadaşlar, bu kırmızı yere bastığımız zaman şimdi onlara oksijen gidecek. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Gördünüz mü arkadaşlar? Böylece arada bir oksijen desteği sağlayacağız ki nefes alabilsinler. Şimdi ortadakine de oksijen desteği sağlayalım. Tamam, sana bu kadar oksijen yeter. Bu çünkü küçük bir akvaryum. Şimdi en uçtakine oksijen. Tamam. Bol bol oksijenleri var şimdi. İyice nefes alsınlar. Ve evet arkadaşlar, akvaryumlarımıza girecek 3. kurbanlarımızı bulduk. Tospikler, gelin bakalım, yakalandınız. Şunlara bakın arkadaşlar, ne kadar da tatlı duruyorlar. Hadi köpek balığı, tut şunları gönder. <laughs> Şunlara da bakın arkadaşlar, ne kadar da tatlı durdular. Şimdi arkadaşlar son olarak pijamaskelileri yakalayıp getirmemiz lazım. Akvaryumun içi pijamaskelilerle doluvarsa ne kadar güzel gözükeceğini bir düşünün. Ama pijamaskelileri sadece köpek balığıyla yakalayamayız. Yani sen de yakalarsın ama çok uzun sürer. Onun için ahtapot dostumuzdan yardım istemeye gideceğim ben. Tamam, en iyi dostum, en iyi arkadaşım sensin ama ahtapot dostum kolları uzun ya, o hızlıca yakalar. Ve ta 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 dam. Ahtapot dostum benim için bütün pijamaskelileri paket yapıp göndermiş. Şuna bakın, ne kadar da ince düşünceli birisi. Uğraşmayalım diye paketlemiş bile. Hadi köpek balığı dostum, en iyi dostum. Pijamaskelileri yükle. Bu arada arkadaşlar, ben ahtapot dostumun yanına gittiğim zaman bu kaplumbağalar bu suları içmiş, şuna bakın. Bu akvaryumlarda bu kadar az su yoktu. Neyse hadi sen yemeğe devam et. İkişer ikişer yut, çok fazla pijamaskeli var. Bak iki tane tuttu işte. En iyi dostum benim. Bırak. Hadi ya, 2 saattir yapamadı.
Aa, ahtapot dostumdan bir şey daha vardı bakın. Akvaryum süsü gönderdi bize. Bunu da okyanusun derinliklerinde bulmuş olmalı. Ahtapotlarla aram çok iyidir. Beni çok seviyor arkadaşım. Ondan hediye gönderdi. Hadi köpek balığı kardeş, bunları da koy akvaryumların içine. Şimdi oksijen desteğimizi tekrarlayalım. Hortumumuzun ucunu takalım. Şimdi oksijen üfleyeceğiz içeri arkadaşlar. Tamam. Bu akvaryuma bu kadar oksijen yeter de artar bile. Şimdi diğer akvaryumlara oksijen üfleyelim. Böylece içeride suyun içinde nefes alabilecekler. Bu kadar oksijen bu akvaryuma da yeter. Evet arkadaşlar. Neyse ya, bu akvaryumdaki suyu birazdan içip bitirirler. Ondan sonra başımıza bela olurlar. Başımıza bela olmadan önce bunları tek tek çıkartıp kurulayacağız şimdi. Şimdi çıkartmak için de ayrı bir tepsi getirip... Of of, boşuna uğraştık, masraf çıkardık. Ayrı bir tepsi getireceğiz ve tepsinin içine koyacağız. Sonra peçeteyle hepsini tek tek sileceğiz. Başımıza bir sürü iş açtık ya. Hiç eğlenceli de değildi. Neyse neyse, olur öyle şeyler. Yine de çok eğlenceliydi arkadaşlar, ben çok eğlendim. Çok güzel bir görüntü oluştu. Şimdi arkadaşlar bu kaplumbağanın ne kadar su yuttuğuna bakın. Hiç de su yutmamış. Neyse. Bakın arkadaşlar, kaplumbağadan bile çok su yutmuş şu harika kanat yavru köpeciği. Bu kaplumbağa, bu zaten yüzüyordu arkadaşlar. Suyun üstünde kalan bir şey çok su yutmamıştır. Bu da yüzdüğüne göre bunda da çok su yok gibi. Bunlara bakalım. Bunlar akvaryumun bayağı derinliklerinde olduğu için çok fazla su yutmuş olabilirler. Bu arada bu oyuncak çok güzel değil mi arkadaşlar? Çok sağlam bir şey. Hani ben bunu bir kere böyle taktım. Bu Lego normalde arkadaşlar. Geri açamıyorum. Hiçbir türlü açmanın yolu yok. Gerçekten takılıp kaldı. Ancak kırıp. Kedi çocuk. Bir kedi çocuk daha. Amaya. O Amaya'nın içi suyla dolmuş arkadaşlar. Çok ağır. Bir Amaya daha. Bunun da içi suyla dolmuş. Bakın damlıyor. Asıl bu kaplumbağadan nasıl su çıkacak arkadaşlar? Gerçekten az önce kaplumbağa beni yanılttı ama bu kaplumbağadan çıkan suyu izleyin şimdi. Bildiğiniz tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Ey.
Tamam, bitti galiba. Bitti diyorum, hala şarıl şarıl akıyor. Ve arkadaşlar bunları bayağı bir dinlenmeye bırakmam lazım. İçleri hep suyla dolmuş. Kurumaları bayağı uzun sürecek. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.